On üçten beş.
Picsart'ı açıp e, reklamları atlıyoruz. Şuradan artıya bastığınız zaman <clears throat> e, şöyle aşağı doğru çektiğiniz zaman istersen kolaj seçebilirsin. İstersen serbest seçebilirsin. Kolajda sana bir boyut verir, onun içine yerleştirir. Ama bu serbest stilde istediğin kadar fotoğrafa istediğin boyutu kendin verebilirsin. Burada da çerçeveler seçersin. Bunları kurcalayacaksın. Ee, ya da bunlardan hiçbirini seçmezsen, herhangi bir resim seçersen o resmi açar direkt. Bu reklamların hepsini atla. Bu resmi düzenleyeceksin diyelim. İşte buradan kesebilirsin. Burada bir sürü araç var. Ondan sonra şöyle kaydırıp en çok kullanacaklarını söylüyorum. Burası metin. Üzerine metin yazacaksın. Şurası istersen üzerine herhangi başka bir fotoğraf ekleyebilirsin. Şurası da ekranı e, kare yapmak için. Oranı buradan istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Şöyle şöyle şöyle. Tam kare, yani Instagram için uygun olan karedir. O şekilde ayarlayabilirsin. Buradan e, bir şeyler, süsler müsler ekleyebiliyorsun. Ondan sonra e, şu çizmede üzerine şuradan rengini seçip istediğin şekilde boyama yapabiliyorsun. Boyutunu da ayarlayabiliyorsun. Geri almak için şu çarpıya bas, vazgeç de. Ondan sonra çerçeveler burada. Ücretsiz çerçeveler az. Mesela şu doğum günü çerçeveleri bedava. Bunları kullanabilirsin. Şu renkli de bedava. E, aşk da bedava sanırım. Şunlar buradan sonrası artık e, şey paralı. yedi gün ücretsiz deneme veriyor ama bir anlamı yok sonradan devam edemeyeceğin şeyleri. Şu bedava olanları kullan. Ondan sonra belirtme var. İşte lens ışığı falan ekleyip böyle renklendirebilirsin. Parlatma işte, temizlik videosu paylaştın diyelim. Böyle yüz varsa buradan güzelleştirme seçebiliyorsun. Herhangi bir ins- kendi yüzünde falan oynama yapabiliyorsun. Bu şekilde canım.